Tekrar merhabalar arkadaşlar. Şu anki konumuz modals. Hızlı bir şekilde size modals'ları tekrar anlatmak istiyorum. Dolayısıyla unutmuş olanların hafızasını biraz tazelemiş olalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi modals'lar neydi? İngilizce'de tek bir kelime cümle içerisine girerek cümlenin komple anlamını değiştiriyordu. Örneğin ne yapıyorduk biz? Gideceğim diyorduk, gidebilirim diyorduk. Gidebilme ihtimalim çok düşük olsa da giderim diyorduk. Ya da ne yapacaktık? Gitmeliyim diyorduk. Gidebilir misin diye soruyorduk. Bu tip şeyleri arkadaşlar, ifadeleri biz İngilizce'de modals dediğimiz tek kelimelerle yapıyoruz. Bu kelimelerin kendi anlamı neyse cümle içerisine girer girmez o cümlenin anlamını kendi anlamıyla bütünleştiriyordu. Bu açıklamadan sonra gelin beraber örneklere bakalım. Neydi bu modallar arkadaşlar? Bir will modalıydı. Hatırlarsanız will gelecek zaman anlamına geliyordu. Kendi başına ne yapıyordu arkadaşlar? Ecek acak anlamına geliyordu. Yani I will go to cinema, sinemaya gideceğim. Would arkadaşlar will'in past hali ya da geçmiş haldeki bir şeyle giderdim, yapardım, ederdim anlamına geliyordu. Shall arkadaşlar will'in arkadaşı demiştik derslerimizde anlatırken. I shall go, evet gideceğim, gitmeyi çok istiyorum, istekli bir şekilde gideceğim anlamında ne yapıyorduk? I shall go şeklinde ifade ediyorduk. Shall'in de past hali should ama bu anlamda kullanılmıyordu arkadaşlar. Ne yapıyorduk biz shall'i, should'u? Meli malı anlamına geliyordu. Yani bu dersi iyi çalışmalısın. Yarına kadar ödevini bitirmelisin şeklinde ne yapıyorduk? Tavsiye ederken should kullanıyorduk. Bir de fark ettiyseniz bizim zorunluluğumuz vardı. Türkçe'de bunun ayrımı yoktu arkadaşlar. Ne diyorduk? Yarın sabaha kadar ödevini bitirmelisin. Bu bizde zorunluluk mu yoksa tavsiye mi? Direkt dilden anlaşılmıyor. Ama İngilizce'de iki farklı kelime olduğu için arkadaşlar ikisini hangi cümleyi, hangi kelimeyi hangi cümlede kullanmışsak direktmen zorunluluk mu tavsiye mi anlayabiliyoruz. Dolayısıyla should arkadaşlar tavsiye, okulundan mezun olmak istiyorsan derslerine çalışmalısın derken should, sınavlardan geçmek istiyorsan bu dersten en az yetmiş almalısın. Yani almak zorundasın. altmış dokuz alırsan otomatikman kalıyorsun, sınıf tekrar yapıyorsun derken de ne yapıyoruz? Sana tavsiye değil, bunun bir zorunluluk olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla tekrar ediyorum, kırmızı ışıkta geçmemelisin, must alıyor. Akşam erken yatmalısın, should alıyor şeklinde bunları anlamanız gerekiyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Can vardı dikkat ederseniz. Can ebilmek anlamına geliyordu. Dolayısıyla I can swim, yüzebilirim. I can come with you, seninle gelebilirim şeklinde ne yapıyorduk? Ebilmek cümle içerisinde kullandığımız anda bu anlamı komple cümleye veriyordu. Could, can'in past tense'iydi arkadaşlar. Yapabilirdim, edebilirdim, gidebilirdim.
Ya da soru halini hatırlayınız. Could you please derken ne yapıyorduk? Daha bir alt seviyede nezaket kuralı olarak soruda kullanıyorduk. Could you please come? Could you please close the door şeklinde kullanabiliyorduk. Bu could you kalıbını aynı şekilde hatırlayacaksınız. Would'la da yapıyorduk arkadaşlar. Would you please open the door? Would you please come with me şeklinde söylüyorduk. Bir sonraki modalımız arkadaşlar may, daha düşük bir ihtimal ama hala olası demiştik. Bunları da hatırlarsanız bir yüzde vermiştik arkadaşlar. Yüzde ellinin altında, yüzde yirmi beşin altında şeklinde. Bunda neydi? I may come with you. Evet, seninle gelme ihtimalim var. Gelebilirim ama düşük. Can, can kadar yüksek değil. Hele will kadar hiç değil. I will come with you. Seninle geleceğim. Yüzde doksan dokuz. I, I can come with you. Yüzde elliden fazla bir ihtimal. Evet, seninle gelebilirim. Ama I may come dediği zaman ya anneme sormam lazım. Annem müsaade ederse evet gelebilirim. Yani benim elimde olan bir şey değil ama gelmeye çalışacağım anlamında I may come diyor. Daha düşük ihtimal olduğunu. En düşük ihtimali söylemek istiyorsa ne yapıyordu arkadaşlar? I might come. Yani şu an mesela sinemaya gelir misin? Şu anda param yok. Ama akşamleyin babam bana biraz para verirse çok düşük ihtimal ama gelebilirim belki. Demek için ne yapıyormuş? I might come to cinema tonight with you şeklinde söyleyebiliyor. Şimdi arkadaşlar kuralımızı tekrar ediyorum hızlı bir şekilde. Modallar özne ile yüklem arasına gelip cümlenin anlamını kendi anlamlarıyla bütünleştiren kelimelere biz modal diyoruz. Dolayısıyla modalların güzel tarafı neydi? Şahsa göre farklı yapılara dönüşmüyorlar. I için de will, she için de will değişmiyor. I için de can, she için de can değişmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir başka güzelliği de kendisinden sonra gelen tüm fiiller birinci halde olmak zorundaydı. Yani I can come, I can come, he should go, we must stay derken ne yapıyorduk? Fiilleri direkt birinci halde söylüyorduk. Modalların daha güzel bir tarafı neydi soru yaparken? Modalları başa aldığımız zaman arkadaşlar otomatikman evet hayır sorusu olmuş oluyordu. I will come to cinema, sinemaya gideceğim. Will I come to cinema? Sinemaya gidecek miyim? May I come to cinema with you? Sizinle sinemaya gelebilir miyim? Ne yapıyorduk? Modalı başa aldığımız anda evet hayır. Olumsuz nasıl yapıyorduk? Modallardan sonra gelecek not otomatikman cümleyi komple modalın anlamıyla beraber olumsuzlaştırıyordu. I can come, gelebilirim. I cannot come, maalesef gelemem. I may come, gelebilirim. I may not come, büyük ihtimalle gelemem. I must study, ders çalışmalıyım. You must not You must not stay at school after six P M diyebiliriz mesela. Saat altıdan sonra okulda kalmanız yasak. Kalamazsın çünkü her tarafı kapatıyoruz şeklinde ifade ederken ne yapıyoruz? Must not kullanıyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.